Büyük kayaları taşımak boyutları ve ağırlıkları nedeniyle zorlu bir görev olabilir. Bu zorluklara rağmen inşaat, madencilik ve diğer endüstrilerde büyük kayaların taşınması genellikle gereklidir ve dikkatli bir planlamayla birlikte bu devasa malzemenin taşınmasına yardımcı olacak taşıtlara ihtiyaç duyulur. Bugünkü videomun konuğu çok büyük ebatlarda ve kilolarda yük taşıyabilen dünyanın en büyük kamyonun üreticisi BelAZ firmasını ve ürettiği devasa kamyonları tanıyacağız. Hadi başlayalım. BelAZ madencilik ve diğer endüstriler için Belaruslu bir ağır ekipman üreticisidir. En çok 450 metrik tona kadar taşıma kapasitesi olan dünyanın en büyük kamyonu BelAZ 75710'u üretmesiyle tanınır. Şirket 1948'de kuruldu ve o zamandan beri dünya çapında 80'den fazla ülkedeki müşterilerine hizmet veren lider bir ağır hizmet taşıt üreticisi haline geldi. BelAZ firmasının kamyonları, dayanıklılıkları, verimlilikleri ve yenilikçi tasarımlarıyla bilinir ve yerüstü madenciliği, mal taşımacılığı ve inşaat dahil olmak üzere çeşitli uygulamalarda kullanılır. Şirket 1948 yılında kurulmasına karşın ilk kamyonunu 1950 yılında piyasaya sürmüştür. İlk kamyon modeli D298 modelidir. D298 modeli ebat olarak şehir içi standartlarında bir modeldi. Şirket 1959 yılında ürettiği devasa kamyon 525 modeliyle madencilik ve ağır hafriyat alanında ben de varım demiştir. 525 modeli 300 beygir güç üreten bir motora sahipti ve bu canavar 25 ton yükü sırtlanıp götürebiliyordu. Günümüze kıyasla hafif bir yük diyebiliriz fakat 1960'lı yıllar için ileri seviyedeydi. 1960 yılında yeni model BelAZ 530 piyasaya çıktı. 530, 450 beygir güç üreten motoru ile 40 ton yükü taşıyabiliyordu. Yıllar ilerlerken modeller değiştiriliyor, yeni modeller de madenlerde yerini alıyordu. 1961 yılında 540 modeli piyasaya sürülmüştür. 1963'te 548, 1968'de 548A modeliyle seri geliştirilmiştir. 1963 ile 1969 yılları arasında aynı seride farklı tipte birçok model üretimi gerçekleştiren firma, 1969 yılında 75 ton yük taşıyabilen 549 modeliyle çıtayı biraz daha yukarı taşımıştır. 1973 yılında 120 ton taşıma kapasiteli modeli 7420, 200 ton çekme yeteneğine sahip 7421 piyasaya çıkmıştır. 1978 yılında BelAZ oldukça şaşırtıcı bir modelle sevenlerinin karşısına çıkmıştır. Devasa modelleriyle daha büyük kamyonlar üretmesi beklenen firma 70 beygir gücünde 875 kilogram yük taşıma kapasitesine sahip bir kamyonet üretmiştir. Aynı yıl devasa kamyonların en büyüğü 110 ton taşıma kapasitesine sahip 7519 modeli piyasaya çıkmıştır.
1983 yılında 170 ton taşıyabilen 2300 beygir güç üreten motoru ile devlerin devi 75211 modeli tanıtılmıştır. Firmanın büyüklük konusunda durmaya niyeti yoktu. 1990 yılında ise 280 ton taşıma kapasiteli modeli 75501, 2012'de 360 ton taşıma kapasiteli modeli 75602, 2013'te de dünyanın en büyük kamyon unvanını alan ve 450 ton taşıma kapasiteli 75710 modelini piyasaya çıkarmıştır. BelAZ 75710, BelAZ tarafından üretilen devasa damperli kamyondur. Dünyanın en büyük kamyonudur ve açık madencilik operasyonlarında kullanılmak üzere tasarlanmıştır. BelAZ 75710'un bazı temel özellikleri şunlardır. Yük taşıma kapasitesi 450 metrik tonluk maksimum yük kapasitesine sahiptir ve bu da onun piyasadaki en ağır hizmet araçlarından biri yapmaktadır. Toplamda 8600 beygir güce sahip 2 adet 16 silindirli motora sahiptir. BelAZ 75710'un boyutları ise 20.6 metre uzunluğunda, 8.16 metre genişliğinde ve 8.16 metre yüksekliğindedir. Tam bir dev bir. Düşünsenize, 8.16 metre yükseklik var kamyonda. Kamyon yangın söndürme sisteminden çarpışma önleme sistemine, yedek kameralar dahil olmak üzere birçok güvenlik önlemiyle donatılmıştır. Çünkü bu araç çok büyük bir araçtır ve etrafını iyi gözlemek gerekir ve kazaları engellemek gerekir. Muazzam boyutuna rağmen BelAZ 75710 yakıt tüketimini ve emisyonlarını azaltmaya yardımcı olan yakıt tasarrufu sistemi ile verimlilik için tasarlanmıştır. BelAZ 75710 Belarus mühendislik gücünün bir simgesi haline geldi ve dünyanın en büyük kamyonu olarak kabul edilir. Çeşitli madencilik ve inşaat uygulamalarında kullanılır ve dayanıklılığı, verimliliği ve yenilikçi tasarımıyla büyük saygı görmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, esen kalın.